Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında veri doğrulama Data Validation içerisinde yaptığımız liste kutularının kaynak verilerinin boşluklu olma durumunda bunların kaldırılmasına yönelik biraz atraksiyonlu bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bir form yaptım, bir liste kutum var. Verilerim burada, tabii bunlar gizli olabilir. Daha kenarda başka sayfada açık olan bir başka dosyada da olabilir tabii ki. Liste kutusuyla ilgili temelleri bilindiğini varsayıyoruz. Geldik, e, hemen yapalım. Veride, datada, veri doğrulama, data validation'da arkadaşlar Türkçe, İngilizce söylemeye çalışıyorum. Kaynak verimi seçtim. Ardından açtığımda a, baktım çünkü boşluklu. Neden olabilir? Silinmiştir vesaire vesaire. Şimdi tabii bunu bir yere e, kopyalarım, sıralarım, boşluklarını aldırırım ama eklendiğini düşünelim. Sabit bir sıralama olduğu zaman daha sonra da olacağını düşünelim vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Bakın aşağıda da birleşmişi var. Ondan sonra yani boşlukları alınmışı var. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi e, ne diyelim, arkanıza yaslanın. Yavaş yavaş bunu açıklamak istiyorum ve beraber de yapacağız tabii ki. Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmek için şu formülü yazacağız. E, o formüle de geleceğim. Neleri bilmemiz gerekiyor? Küçük, İngilizcesi parantez içinde small. Hatırlarsanız çok eleman gösterme videolarımda e, dizi formüllerle ilgili videolarıma bakarsanız bu küçük en küçüğünü seçiyor. Yani şuraya küçük desek dört beş sayı versek. E, bu arada burada döngü oluşuyor biliyorsunuz. Yani bunun esprisi bu dizi formülleri. Bu arada Ctrl Shift Enter'la gönderiliyor dizi formülleri ama Office üç yüz altmış beşte gerek olmuyor. Ona dikkat edelim. Ondan sonra buradaki espri bir döngü oluşturmak için e, küçük içerisinde, small içerisinde e, boş olmayan satırlar seçiliyor ve onların numaraları bulunuyor. İndise veriliyor. İndiste ne yapıyor? Aslında en temel şey hani e, bir yeri seçiyoruz. İndise diyoruz ki bana üçüncüyü ver, bana birinciyi ver. Dolayısıyla o da oluşturmuş olduğu elemanlardan seçmemizi sağlıyor. Formülü geniş olarak açıklayacağım. E boşsa boş olup olmadığını, daha sonra bunun dolu olması anlamına getiren bunun değiş, yani boşsa true, boş değilse false. O zaman bunun boş değilse true doğru olması için de notlıyoruz, değiliyoruz. Yine kaçınılmaz bir eğer mantığı. Tabi eğerimiz, if'imiz var, small'umuz var. Bir döngü oluşuyor dedik. İndiste veriyor. Eğer hata tamamıyla boşluklara sıfır koymak için formülü geniş olarak e, sizlere açıklayacağım. Yapacağım da zaten. Ama görmek isterseniz formülümüz bu şekilde. Şurası e, döngü kısmı.
Arkadaşlar bu arada ben şimdi basamıyorum. Excel ortamında böyle dizi formüllerin içerisindeki dizi alanlarını seçip F dokuza basarsanız o elemanları tek tek gösterir. Bu arada bir tiptir, ona da bakın. Dolayısıyla seçilen indise veriyor, buluyor. İngilizceleri de aşağıda. Bu neye benziyor bizim hatırlarsanız? Ee, yine aynı şekilde çiftleri kaldırmıştık. Onunla ilgili de e, çalışmalarımız, videolarımız vardı. Arkadaşlar bu tarz iç içe fonksiyonlarımıza bakarsınız. Peki devam edelim. Ya çiftleri bulduk. Tamam, liste kutusuna getiririz. E, burayı tanımlarız. Ama yarın bu artabilir e, arkadaşlar. E, o zaman ne yapıyoruz? Burayı e, oluşturduğumuz bu e, oluşturduğumuz bu boşlukları alınmış listenin tekrar ne kadar varsa bulacak şekilde o zaman kaydır ve Bader dolu sayımızda arkadaşlar kaydır offset'e ihtiyacımız var. Dinamik alan oluşturma videolarımda baktığınız gibi ondan sonra e, burada ne kadar varsa oluşturduk. Bir ad tanımlayacağız arkadaşlar. O adı formülümüze vereceğiz ve bu şekilde formülümüzün oluşmasını sağlayacağız. Peki e, şimdi beraber yapmaya çalışalım. Arkadaşlar e, şuraya e, yaptığımı varsayalım yenisini. Geldim. E, buradan alırsam ondan sonra zaten problemli olacağı kesin. E, oradan alırsam ondan sonra e, görmüş olduğunuz gibi e, liste kutum normal açılıyor olacak. Şimdi isterseniz bunlar tamam. Burada bilmemiz gereken şey, ben şuraya e, o formülü yazmaya çalışayım beraber. Daha sonra bu formülü e, daha doğrusu bu listeyi dinamik hale getirmek için de ayrıca bir çalışma yapacağım. O da şurada zaten biraz önce görmüş olduğunuz gibi kaydırlı Formulas'ta Name Manager'da buradan yeni diyeceğiz. Yeni bir isim oluşturacağım. Onu da beraber yaparız. <clears throat> Arkadaşlar formülü yazmaya çalışıyorum. Ee, isterseniz tabii e, ekranda da var. Yani bu bir dizi formülü görmüş olduğunuz gibi. Ee, eğer hatayla başlıyorum. If error. Tabii indisle getireceğim. Neyi getireceğim arkadaşlar? E, listeyi. Yani buradan başlayacak.
Birinciyi alma almama söz konusu olabilir. Ee, ne kadar varsa burada yirmiye, elliye kadar, yüze kadar, ondan sonra burada dinamik olabilir. Ha, bana birinciyi getir, ikinciyi getir dediğinizde bu e, şey getirecektir. E, şeyi koymadık. E, eğer hatanın parantezini görmüş olduğunuz gibi getiriyor. İşte bütün mesele burada. E, böyle ikinci eleman değil. E, şimdi gidiyoruz. Bize küçük olanı seçecek. E, yani bir dizi içerisindeki esprisi burada başlıyor. Küçük. E, eğerimi yerleştiriyorum, if'imi yerleştiriyorum. Küçük small'du. O içine verileni. Yani bir dediğim gibi bir alandaki üç beş sayı varsa bunun en küçüğünü veriyor. Dizi içerisinde çalışıyor. Yani bir döngü içerisinde. Peki eğer dedim e, değili veriyorum. Bunun amacı da e, biraz sonra yazacağımız boşsanın boş ol, dolu olması anlamında is empty. Ben de burada e, e boşsa diyorum. Ondan sonra zaten büyük ekranda gösterdim formülü. Oradan yazmanız gerekirse hani ben hızlıca yazmaya çalışayım. Şimdi neyin boş olduğuna bakacaktık. Zaten o açıldı ee, arkadaşlar. Yine o alanın boş olup olmadığına bakıyorum. Ee, genelde kilitlemem gerekiyor bunları çünkü aşağı doğru çekme söz konusu. Ondan sonra e, kapandı. E, bu arada e, değil de kapandı ve devam ediyorum oradan arkadaşlar. Ha, şimdi neler kaldı? Bunların hangi satırda olduğunu türetme mekanizması, daha sonra da e, indise verme mekanizması. Onun için de satır row'u kullanıyorum arkadaşlar. Bu genelde e, bu şekilde açıldı. İçine yine elemanlarımı veriyorum. Kilitli F dört tuşuyla yapıyorum onu. Kapattım, noktalı virgül. Bu eğerin boşluğu. Bu da eğeri kapatıyor sanıyorum. Geriye kalıyor bir tek satır. O da ne için arkadaşlar? Ee, yine bunu veriyorum. Bu da verinin dolu tarafından. Ondan sonra e, artık e, şeyler kapanıyor. Yani e, bizim küçüğün şeyi kapanıyor ve e, üç tane sanıyorum, fazla atmayalım ve e, kapanıyor. Çalışmaması çok normal bir seferde, muhtemelen parantezi. Şimdi bakalım, indis dedik, veri alanımızı verdik. Küçük dedik, açtık. Eğer değil dedik, e boşsa dedik. Ondan sonra yine veri alanımızı verdik. İki kere kapatmışız orada, tamam. Ondan sonra E, satırı verdik. Ondan sonra e, satır D ikiyi verdik. E, arkadaşlar e, noktalı virgül dedik ve e, indisi kapatmış olduk. E, ondan sonra bir yerde hatamız var. Peki e, bunu nasıl giderebiliriz? E, eğer hatayı kaldıralım. Çünkü o en son konacak şey. Formülümüze odaklanalım. Tamam. Çok güzel. Şimdi e, yapmış oldu formülümüzü. Boşluklu gelecek. Hemen eğer hatasını ekleyeyim iferörü. Bakın e, gayet güzel. Biraz yararlandık. Biraz da boşluk koy anlamındaydı yani. Çünkü parantezlerdeki tutarsızlığı kendisi gideriyor tabii ki. Bakın çift list. E, burada ne yapmış olduk? E, boşluklu listeyi boşluksuz hale getirmeyi başardık. Fonksiyonumuz burada. İngilizcesi ve Türkçesi de burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Peki e, devam edelim. E tamam, buradan bu listeyi vermeniz yeterli buna. Ama yarın bu uzar. Daha sonra e, burasını değiştirmeniz gerekir veya dinamik yazım. En kolayı şu. Bir dinamik alan oluşturmak şurası için, yani H birden başlayacak, H e, sonuna kadar gidecek bir isim. Bakın beraber yapmaya çalışalım. Formül, formulas, ad yöneticisi geldim. Şunu yapmaya çalışacağım. Ee, sorun değil. Beraber yapmaya çalışacağız. Zahmetli. Yeni diyorum. Ee, liste yeni diyelim. Yeni liste geldim. Dinamik alan oluşturma klasik yapımız. Çok sayıda var. Videolarımız bakarsınız. Kaydır. Buradan başla. Ha, orayı diyemiyoruz öyle. Ee, sayfa bir. Biraz zahmetli bunlar ama başaracağız. Sayfa birin burasından başla. Ee, zaten yaptı. İşte böyle. Ondan sonra hiçbir yerden yani şey olmadan devam ediyorsun. Bundan başlayıp aynı satırda aynı sütunda anlamında. Nereye kadar git? Bar der dolu say, yani count A kadar. Söylemesi bile zor değil mi arkadaşlar? Hikayesini anlatırım sonra, bu tür e, affınızı sığınıyorum. Yani saçma fonksiyon adları yani. E, Bader dolu say, yani ondan sonra düşey araya VLOOKUP'a düşey ara diyorsun da e, count A'ya niye dolu say demiyorsun ya da count'a say demeyip Bader say falan. Sonuçta o da say. Evet. Bader dolu say.
Dedikten sonra H'ın tamamını vereceğim. Sütununu seçiyorum. Ondan sonra e, aslında yeterli. Bir sütunda olduğumuz için de bir sütunda. E, sorun çıkabilir, düzelteceğiz, merak etmeyin. Ondan sonra e, peki deneyelim. Yeni listemiz H sütununda ne kadar alan varsa onu alıyor. Buraya geliyorum arkadaşlar. Veri dataya gidiyorum. Veri doğrulamaya gidiyorum. E, liste diyorum. F üçe basıyoruz biliyorsunuz isimler için. Yeni listeyi seçtim. Açıyorum. Evet, isimsiz listem geldi. Bunun güzelliği, buraya yeni şeyler ekleyebilirsiniz. Burası ona göre artacaktır. Ve ona göre de e, arkadaşlar tabi e, formülümüz yirmiye kadar formülü geniş tutmak lazım. Ondan sonra tık bu da onu alacaktır. Ve bu şekilde e, tekrarsız listeyi yapmak söz konusu olacaktır. Evet arkadaşlar, sizlere biraz atraksiyonlu ama güçlü çözümler geliştirmek adına, formüllere hakim olmak adına dizi formülleri kullanmayla ilgili e, çalışma yaptım. Tabii dizi formüllerini geliştirmek lazım. Bunları geliştirmek lazım. Liste kutusu yapmak temel konularda da e, biliyorsunuz şeyleri yapmak lazım. Hani hep değiniyorum, bağışlayın. Temel konular, temel konular. İyi kötü biliyorsunuz bu işlerle uğraşan bir insanım. Ama sıklıkla da e, bana arkadaşlarımız gönderiyorlar. Mail atarak ihtiyaçlarına elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. Fikirler vermeye çalışıyorum. O çoğunlukla baktığımız şeyler daha e, kilitlemelerin neden yapıldığına ilişkin, biliyorsunuz bu anlamı. Bunu kilitlemezseniz çektiğinizde değerler değişir, değişir, olmaz o anlamında. E, hani satırı sütuna gelmedim daha rova. E, kilitlemeler, liste kutusu yapmaklar, ondan sonra yani temel bir takım e, yapılarla ilgili eksikler yaşıyoruz. Onlara dikkat edelim, onları geliştirelim. Çeşitli temel videolarımız, hani yüzlerce, neredeyse bin beş yüz tane videomuz var, bakılabilir. Tabii sabır, çalışmak. E, gördüğünüz gibi bir seferde hemen yazmaya çalışmak. Ben de hata yaptım. Ne yaptım? O zaman şu eğer hatayı attım. Belki burada indisten gitmek lazım. Şu küçüğü yapmak lazım. Şunu yapmak. Bunlar zaten dediğim gibi çok eşleşenlerde falan filan da kullandığımız teknikler. Yani e, bunlarla ilgili onlarca videolarımız var. Arkadaşlar bakarsınız. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.